Kalp sağlığınız için ağız gargarası kullanmayı bir kez daha düşünün. Doktor Jeremy London ağız gargaralarının günlük kullanımının kalp sağlığını olumsuz etkileyebileceğini belirtti. Peki neden? bir. Sağlıklı bakterilere zarar veriyor. Ağızda bulunan faydalı bakteriler sadece ağız sağlığı için değil, vücudun genel sağlığı için de oldukça önemli. Ağız gargaraları bu bakterileri yok ederek ağız florasını bozabilir. Bu da vücudun doğal dengesini etkileyebilir. iki. Yüksek tansiyon riski. Sağlıklı bakteriler kan basıncını düzenlemeye yardımcı olan kimyasal reaksiyonları destekliyor. Gargaralar bu bakterileri yok ettiğinde yüksek tansiyon riski ortaya çıkabilir. Yüksek tansiyon ise kalp krizi ve felç gibi ciddi sağlık sorunlarına zemin hazırlayabilir. Doktor London'ın uyarılarına ek olarak ağız hijyeni için dikkat etmeniz gereken başka noktalar da var. Gargarayı diş fırçaladıktan en az otuz dakika sonra kullanın. Dişlerinizi fırçalayarak uyguladığınız florür korumasının etkili olmasını sağlamak için bu süreyi bekleyin. Kalp sağlığınızı korumak için ağız bakımında doğru adımları atın ve sağlıklı bakterileri